Üniversiteli delikanlı kolejci kıza bir voleybol maçında rastladı. Okul salonundaydı maç. Tribünsüz, minik bir salon. Seyircilerle oyuncular arasında sahanın çizgisi vardı sadece. O kadar. Yakındılar. Delikanlı bu tatlı, bu güzel, bu dünyalar şirini kızı ilk defa görüyordu takımda. Hoşlandığını, hem de fena halde hoşlandığını hissetti. Az sonra bir şeyin de farkına vardı. Uzun zamandan beri maçı değil, o güzel kızı izlediğini. Kız servis atarken hemen önünden geçti. Göz göze geldiler. Kız gülümsedi. Delikanlı çok popülerdi o yıllarda. Kız onu tanımış olmalıydı. Kim bilir, belki kız da ondan hoşlanmıştır. Belki de delikanlı öyle olmasını istediği için ona öyle gelmiştir. Set değişip takım karşıya gidince delikanlı da yerini değiştirdi. O da karşıya gitti. Üçüncü sette tekrar eski yerine döndü. Kız da gidiş gelişleri fark etmişti galiba. Bir defa daha gülümsedi. Sanki, sanki anladım der gibi bir gülümseyişti bu. Delikanlı o hafta boyu hep bugün dünyalar şirini güzel kızı düşündü. Pazar günü sabah çok erken saatte kalktı. Erkenden oyun, oynanacak maçı, ne maçı canım, o dünyalar şirini kızı görmek için. Delikanlı artık kızın hiçbir maçını kaçırmıyordu. Dahası Ankara Koleji'nin her dağılış saatinde okul civarında oluyordu. Onu bir kez daha görmek için karşılaştıklarında hafif, çok hafif bir gülümseme, çok minik bir baş eğmesi ile selamlaşır olmuşlardı. O gün yine tesadüfmüş gibi okul dağılımı kızın karşısına çıkmış, gülümseyerek selamlamış, sonra arka sokaklara dağılıp yıldırım gibi koşarak bir blok ötede yine karşısına çıkmıştı. Kız bu defa iyice gülmüştü. Karşısında sözüm ona ağır ağır yürüyen ama nefes nefese kalmış delikanlıyı görünce. Delikanlı voleybol takımı kaptanı kaptanını iyi tanıyordu. Arkadaştılar. Sonunda bütün cesaretini topladı, kaptana açıldı. O kızdan fena halde hoşlanıyordu galiba. Kız da ona karşı boş değildi bir yerde. Bir şekilde tanışmaları gerekiyordu. O zamanlar bu işler böyle oluyordu çünkü. Kaptan tabii dedi ve ekledi. Bu hafta sonu konser var. Biz onunla gitmeye karar vermiştik zaten. Sen de gel. Konseri birlikte izler hem de kızla tanışırsınız. Mutluluk bu olmalı. Mutluluk işte bu olmalı diye düşündü delikanlı. Mutluluk işte bu. Ve konser gününe kadar geceleri hiç uyuyamadı. Konser günü geldi çattı. O ne heyecandı öyle. Konserin verildiği sinemanın kapısında tanıştılar. El sıkıştılar. O güzel ele dokunduğu anı da hiç unutmadı delikanlı. Kaptan salona girdiklerinde ustaca, ustaca bir manevra daha yaptı. Delikanlı ile dünyalar şirini kız yan yana düştüler. İnanamıyordu delikanlı. Onunla nihayet yan yana oturduklarında onun sıcaklığını hissettiğine, onun nefesini hissettiğine inanamıyordu. Biraz önce tanışırken tuttuğu el bir karış ötesinde öylesine duruyor. Delikanlı sahnede dünyanın en romantik şarkısı söylenirken o an dünyanın bütün şarkıları dünyanın en romantik şar- romantik şarkısıydı. Ya o eli tutmak için öylesine büyük bir arzu duyuyordu ki içinde, ama uzatamıyordu elini. Her şey böyle iyi giderken yanlış bir hareketle onu ürkütebileceğinden, incitebileceğinden öylesine korkuyordu ki sonunda dayanamadı. Sanki kolu uyuşmuş gibi uzandı. Kolunu kızın koltuğunun arkasına koydu. Kızın omzuna değil, koltuğun üzerine. Sonra kız arkaya yaslandı. Bir saç teli delikanlının elini, elinin üzerine dokundu. Kalbi yerinden fırlayacak gibi o atıyordu. Artık genç adamın. Dünyalar şirini kızın saçını eline dokunuyordu çünkü. Konserden çıkarken kız şakalaştı. Sizi her maçımızda görüyoruz. Alıştık neredeyse. Yarın Adana'da maçımız var. Gözlerimiz sizi arayacak. Hayır, aramayacaktı. Delikanlı o anda kararını vermişti çünkü. Cebinde onu otobüste Adana'ya götürecek, hatta öğle yemeğinde bir Adana, bir de Adana kebap yedirecek kadar para vardı.
Gece yarısı kalkan otobüse bindi. Sabah erkenden Adana'ya vardı. Maç saatine kadar başboş dolaştı. Salona erkenden girdi. En ön sıraya, tam servis köşesine en yakın yere oturdu. Takımlar sahaya çıkarken salondaki en heyecanlı seyirci o idi. Maç filan değildi. Sebep tabii. İlk sette kız farkına bile değil, farkında bile değildi onun. Nereden olsun ki? İkinci sette öbür tarafa gittiler. Döndüklerinde üçüncü sette kız fark etti delikanlıyı. Yüzünde çok ama çok şaşkın bir ifade, biraz mutluluk, biraz da gurur vardı sanki. Ankara'nın hele kolejde çok popüler bu delikanlının onun için ta oralara geldiğini bilmenin gururu. Maç bitti. Kız soyunma odasına, delikanlı garajlara gitti. Tek kelime konuşmadan, konuşmaya gelmemişti ki kız. Keşke orada olsaydın demişti o da. Olmuştu da. Olmuştu işte. Hepsi o. Ona o kadar çok şey söylemek istiyordu ki aslında. Bir gün üniversite kantininde gazete okurken iç sayfalarda bir şiire rastladı. Daha doğrusu bir şiirden alınmış dörtte. Söylemek istediği her şey bu dört satırda vardı sanki. Bembeyaz bir kağıda yazdı ve o dört satırı öğleden sonrayı zor etti. Kolejin önüne gitmek için kızın karşıdan geldiğini gördü. Koşarak yanına gitti. Bu sana diyerek kartı eline tutuşturdu ve kayboldu. Delikanlı ortadan kaybolmuştu. Kız Necip Fazıl'ın dört satırını okurken ne hasta beklerdi sabahı ve ne genç ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Ertesi gün öğleden sonra tarif edilemez heyecanlar içinde kolejin önündeydi yine. Kız karşıdan geliyordu. Bu defa yanında arkadaşları yoktu, yalnızdı. Yaklaştığında işaret etti delikanlıya. Gözlerine inanamadı genç adam. Onu yanına mı çağırıyordu yoksa? Evet, çağırıyordu işte. Kalbinin duracağını sandı yaklaşırken. Sana bir şeyler söylemek istiyorum dedi kız. O da heyecanlıydı. Belki. Bak iyi dinle. Dünkü satırlar için çok teşekkürler. Herhalde hissettin ben de senden hoşlanıyorum. Ama senden evvel tanıdığım birisi daha var. Ondan da hoşlanıyorum. Ve henüz karar veremedim hanginizden daha çok hoşlandığıma.
Ve de şu anda onu terk etmem için hiçbir sebep yok. O zaman karar verdiğinde ve de eğer seçtiğin ben olursam hayatında başka kimse olmazsa ara beni dedi. Delikanlı ikiletmeden ayrıldı kızın yanından. Bir daha voleybol maçına gitmeden, bir daha okul yolunda önüne çıkmadan, bir daha onu hiç görmeden aşk onur olmalıydı. Günlerce, haftalarca, aylarca bekledi. Tıpkı o kıza verdiği dörtlükteki gibi. Heyecanla bekledi, hırsla, arzuyla bekledi, umutla, umutsuzlukla bekledi. Bazen öfkeyle bekledi ama bekledi. Başka hiçbir, başka hiç kimseye bakmadan, başka hiç kimseyi bulmadan bekledi. Bir gün bir şiir antolojisinde şiirin tamamını buldu. İki dörtlüktü şiir. İki kıza verdiği bir ikinci dörtlük daha vardı. O kadar. O dörtlüğü de bir karton arkasına, kartın arkasına dikkatle yazdı. Cebine koydu. Bekleyiş sürüyor, sürüyordu. Okullar kapandı, açıldı. Aylar aylar geçti. Bir gün delikanlı kızı aniden karşısında gördü. Günlerdir seni arıyorum dedi. Günlerdir seni arıyorum. İşte sana haber. Artık hayatımda hiç kimse yok. Ya dedi delikanlı. Ya. Ya dedi sadece. Kalbi heyecandan ölesiye çarparken, aylardır ölesiye beklediği an gelip çatmışken ağzından sadece bu ses çıkmıştı. Ya. Cebinden artık iyice eskimiş kartı uzattı kıza. Sana bu şiirin ilk dörtlüğünü vermiştim. Ya bir gün dedi. Bu da sonu onun. Sonra yürüdü gitti. Arkasına bile bakmadan. Kız ikinci dörtlüğü oracıkta okurken. Geçti. İstemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimle gölgeni. Gelme artık. Neye yarar? Gelme. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı. Benim seni beklediğim kadar. Geçti, istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimle gölgeni. Gelme artık. Neye yarar?